Arkadaşlar bu video çok eğlenceli bir güzel videonun komik anlarının ya da böyle heyecanlı anların yaşandığı kesitlerinin olduğu bir video. 10 dakikalık bir video. Ama bunun uzun versiyonu yarın kanala atacağım inşallah. Kanalda hazır. Şu an gizli duruyor. Ama 50 dakikayı normalde video 1,5 saatti. Ben onu 50 dakikaya kadar zar zor indirebildim. Eğlenceli güzel videoydu. 50 dakikalık videoyu da kanala atmadan önce 50 dakikalık bir videodan nasıl bir şey ortaya çıktı onu sizlere sunacağım. Bu videoda da o var. 10 dakikalık böyle güzel eğlenceli onların olduğu kesitler var. Ve o videonun kendisinden de fazlası videoda zaten. Ben hani 50 dakikalık videodan önce bir 10 dakikalık bir trailer tarzında, bir fragman tarzında bir şey atayım da hani 50 dakikayı direkt atarsam hani insanların pek dikkatini çekmez diye düşündüm. Ama 50 dakikada bu video kadar dolu dolu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Kanka kamera nereye bakıyor ya?
Değiştir lan.
Hayır oğlum. Öbür ya anasını satayım.
Tam kamera ya kamerayı nereye koydun dayı?
<laughs> Kamera ters dayı.
<laughs>
Oh!
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Kanka yerden yürüyen bir şey çıktı. Kartlarda ölüm çektiğin an dolaba saklandığın zaman dolaptan mı öldürüyor? Çekeyim mi tarotları?
Bekle.
Heh.
Bekle yanına geleyim.
Çek.
Çekeceğiz gireceğiz tamam mı?
Tamam.
Çek bir tane gir.
Şeytan. Çek.
Çekeceğiz gireceğiz tamam mı?
Tamam.
Çek bir tane gir. Gir gir gir.
The Devil çıktı. Güneş. Ay. Moon. Çekiyorum. Ölüm.
Geliyor. Aa bak işte.
Kanka sıçtık galiba. <laughs> Geldiler. Abi geldiler.
Bir şey.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler.
Oğlum bir şey
Kanka işkence yapıyor içeride herhalde. Aha çık kanka tamam.
geliyor.
Aha çık çık. Sonra çık hiç kanka. Böyle tur at tava.
Agresif kanka agresif agresif.
<laughs> Kanka ölüm ölüm ölüm.
Al.
Çek.
Çekeceğiz gireceğiz tamam mı?
Tamam.
Anasını satayım tam dayaklıksın çocuk ya.
<laughs>
Oğlum niye? Yani çekme abi bitirelim puzzle'ımızı bulacağız. Gideceğiz şey yapacağız.
Masam içinde kalır.
İçer hala bak orada köşede.
Saldırıyor hala bu arada.
Bende bir şey yok.
Kanka saldırıyor. Bu ışıklar niye benim sönüyor? Sen hayal mi görüyorsun?
Ben
Geliyor. Kanka beni gördü galiba ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
ya Osman yemin ediyorum kardeşim var ya.
Kanka sıkıntı yok. Sen sıkıntı yok. Önümden geçti şu an.
Tamam.
Dolaptayım. Ölmedim.
Allah'ım hareket etmeyeceğim ne olursun.
<laughs> Sen oraya bak da ben arkaya bir kontrol edeyim. Şu an kantinin orada.
Kanka dikkat et. Dikkat et tamam. Geliyor geliyor çabuk çabuk çabuk.
Geliyor.
Gir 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 gir.
Gördüm gördüm.
Ananı avradını ya.
Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Bekle. Dur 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 dur. Bekle. O ne lan?
Ne?
Biri ınladı arkada. Ne oluyor?
Ahmet dolu mu?
Ahmet ne oynuyor? Apex mi?
Apex söylüyor.
<laughs> Salak. Oğlum bu niye bu kadar dellendi? Çıkamıyorum ya.
Kanka abin tarot oynadı ya. Sinirlenmiş olabilir birazcık.
Ha gel.
Oh, gerizekalı.
Ananın... Oğlum lan.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Oğlum bir şey düştü ya şişe. Ödüm koptu. Eksik puzzle parçası.
Yani o tarot kartını oynamayacaktın kanka işte.
Osman.
Kanka tarot oynadıktan sonra Mokoko. <laughs> Dolaptan çıkamıyoruz. Kanka hayalet benim bilgisayara girdi galiba. 10 FPS'e düşüyor bir anda geldi ama. <laughs> Gidince 30 oluyor. Gelince 10.
Gitmiyor ki, gitmiyor. Ya bir daha o tarot kartını çek çocuk var ya.
<laughs> Bunu dedikten sonra sen oynayacaksın değil mi?
Gitmiyor lavuk. Bak lavuk gitmiyor, gitmiyor, lavuk gitmiyor.
<laughs> Kanka gitmiyor harbiden lan bu. Böyle bekleyecek miyiz abi?
Ne olacak bekleyeceğiz. Baksana hala kırıyor. Diyor kendi.
Kanka zaten... Aa, odaya biri girdi. Kanka onun odasına biri girdi.
Geliyor, geliyor. Yukarıdaki dolaptayım ben.
Ya kanka ben sıkıldım ama bu dolapta olmaktan ya.
Kanka ne yapayım? Ya eşek gibi şey yaptın. Ne oluyor lan?
Kanka ileriye doğru bakıyorum da arkamdaki yanıp ışık sönmeye başlayınca dolaba girdim. Solumda.
Nerede dışarı çıktım? Osman sende.
Aha! Asansör katından çıkıyor yukarıya doğru.
Sakın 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 sakın.
Ha, triggerlanıyor olabilir.
Sana fena sinirli sana.
Şuna bak 1-0 abi. Akıl sağlığım kalmadı. Kanka bu nasıl hap 18'e çıktı?
O ne lan? <laughs>
Yani vermeseydi daha iyiydi yani. %0'dan 18 yaptı yani. Bir hayalet gördüğüm zaman direkt sıfırlanacak bu yine. Oğlum benim el fenerim yok.
Nasıl yok lan?
Vallahi yok.
Oğlum elinde değil miydi zaten Osman? Nasıl yok?
Kanka vardı elindeydi, şu an yok işte. Bu değil. Ananı avradını.
Şaka yapıyorsun Osman. Harbi misin lan?
Kanka ışığım yok.
Nasıl bildiğin yok.
Kanka vallahi sıfırım şu an. Bakıyorum da. Ya oğlum bir sal beni ya.
Geliyor lavuk. Saklandın mı?
Saklandım, el fener yok baba benim.
Nerede bu el feneri dayı?
Ya salla gitsin, el fenerini siz oynayacağım.
Gözünüz.
Karanlıkta oynayacağım, yapacak bir şey yok. Öndeki olan şey nasıl kayboldu ben onu anlamadım zaten.
Aga senin bir ara daha şey olmuştu ya. Elinden ne düşmüştü de kaybolmuştu. Haç mıydı? Aç aç. Aynen. Hatırlıyor musun?
Kanka yaptığım hiçbir şey.
Yine burada olmuştu aynısı. Yine aynısı burada olmuştu. Şu puzzle parçasını bulmaya...
Oğlum biri biri.
Ne oldu?
Bir şey. Oh! Işık patladı.
Osman.
Abi geldiler abi. Kanka bir bok görmüyor.
Nerede oğlum bu? Geliyor lavuk.
Kanka ben yanına geliyorum, korktum ben. Çıktım vallahi. Eğer atak halindeyse geberdim sayılır.
Geldim aşağı.
Kanka oh, arkamızda. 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 Koş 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 kanka kanka. Kanka. <laughs>
Kanka ışığımla aydınlatıyorum da zaten. Bir daha bak o tarotlara dokunmuyorsun çocuk.
Çek.
Çekeceğiz gireceğiz, tamam mı?
Tamam. Kanka, kanka tarotlara dokunduğundan beri gidemiyor. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Yemin ediyorum dolabın içinde oynadım oyunu.
<laughs> Kanka vallahi yayın 1 saat 10 dakikadır yayındayım. <laughs> Kayıttı.
Bir saatini şeyde geçirdik anasını satayım.
<laughs> Dolapta geçtik bir saatinde.
Hücre oyun.
Seri seri. Çalış. Kanka saldırıyor. <laughs> Kanka kaç. Kanka.
Allah belanı versin. Kapattım ışığı mışığı. Vallahi çöktüm, ölürsem de öleyim. Bana ne? Vallahi cinnet geçireceğim artık ya.
Kanka sen çöz, ben kendimi feda ediyorum. Kontrol ediyorum ben. Sen çöz.
Yemin et, kontrol ediyor musun?
Vallahi ediyorum ediyorum. Gelirse dolaba saklanacağım, ondan sonra Allah'a emanet. Şu an temiz. Ama bir şeyler oluyor. Dolaba girdim şu an. Önümden geçerse söylerim.
Tamam sen girdin mi? Tamam çabuk ama önünden geçerse söyle bana.
Ben girdim. Kanka görürsem söyleyeceğim de görüyorum. <laughs> İnşallah.
Önünden geçerse söyle bak. Vallahi puzzle'a gideceğim çünkü. Giriyorum ben puzzle'a.
İyi. <laughs>
Osman şerefsizi.
Kanka, kanka emin değilim, dur. Kanka git çöz. Çöz, git çöz.
Tamam bekle.
Git çöz, bakıyorum. Senin sesin mi lan o?
Neyi?
Adım sesi geldi, o senin sesin miydi?
Dedim.
Tamam sen çöz, hadi çöz. Bakıyorum asansör boşluğuna bakıyorum. Elimde abidik gubidik bir UV ışığıyla elimi görerek asansör boşluğuna bakıyorum. Gelmiyor gelmiyor, sen çöz.
Lan ne çöz kanka?
Lan çöz.
Köpek gibi.
Bakıyorum diyorum sana. Gerizekalı, bakıyorum diyorum. Yani kanka, kanka sen bir saattir mal mal oturuyor mu abi?
Vallahi gelirse var ya.
Baksana ben sana çöz diyorum sana.
Lan oturuyor mu değil kanka. Bu soktuğum puzzle'ı öyle bir şey ki.
<laughs>
<laughs> Götü bir yerde, şeyi bir yerde.
Sen çöz çöz, ben bakıyorum. Mis. Çöz artık şu puzzle'ı. Söveceğim şimdi sana.
Lan oğlum çöz değil, beynim yanıyor şu anda. Anasını avradınız.
Çöz. Çözer misin şu puzzle'ı? Bak o
Benim anlamadığım şey şu.
çöz artık bak 5. atak.
Allah'ım ya Rabbim, burada ne oluyor ya?
Bak.
Ananı avradım.
<laughs> Soktum puzzle'ı, çöz artık.
<laughs> Ya sen çöz.
<laughs> Gel.
Şerefsize bak.
Gel, benim ışığım yok en azından. Daha önce bir kez çözmüştüm. Hadi.
Çıktım.
Gel.
Ya sokarım. Bırak.
Kanka bak buraya gel. Buraya gel. Bana bak lan.
Al bunu. Yürü. Çabuk git.
Ha. Oh, ışık. Işık, can can can. Ya bak şimdi bak puzzle'ı 2 dakikada çak çuk çak çuk nasıl yapıştıracağım, izle şimdi.
Geliyor. Lavuk tamam. Tuzum var. Sıkıntı yok. Tuzum var. Gel gel.
Ulan ha.
Anasını ne yaptın? Gel. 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 Kanka. Tuzun bir hakkı kaldı ona göre.
Geri zekalı. Şimdi tamam, bunun yukarıya gelmesi lazım.
Ha, Yap hadi. <laughs>
Hadi bıcı.
Oğlum Allah'ını seviyorsan şunu acele et ya çocuk ya.
Oğlum bu Space'de mi hareket ediyor?
Evet evet.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Bak bak hemen çat çut çat çut yapıştırıyor. Kanka geliyor mu?
Kanka yok. Son tuz.
Son tuz ne demek oğlum? Ya bak de bir kez bile gelmedi.
Son tuz hakkım.
Sıçtın batırdın ya. Oğlum bak gelecekmiş gibi hissediyorum oğlum.
Oğlum sen çözsene dedim ya bu tuzum var diye. Seni bekliyorum burada. Geliyor lavuk. Al işte. Son tuz hakkım.
Hah ya yaptım kardeşim. Puzzle'ı getir hemen.
Geldim.
Getir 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 yapıştır.
Bekle. Çar koşmuyor ki staminası ölüyor.
<laughs> Sen bunu söylüyor. Kanka ben dolaba saklıyorum, tuvalete gireceğim.
Al yaptım çık.
Tuvalete giriyorum ben. Vallahi ben tuvalete giriyorum.
Anahtar aldım ben. Yürü. Neredesin? Lan Osman. Osman. Lan ne tuvaleti oğlum şimdi? Lan Osman. Ya beni öldürtecek ya Rabbim ya. Allah'ını seviyorsan çabuk gel. Yukarıda açtım oğlum açtım açtım.
Neredesin?
Yukarı açtım çabuk.
Görmedim ama şey de olabilir.
Geliyor lavuk geliyor.
Ya gelirse gelsin ya.
Tamam ben aşağıdayım sıkıntı yok.
Arıyorum ya. Kaça kaça nereye kadar gelsin, yakalasın öldürsün. Önümü de görmüyorum. Anasını avradını ya. Baba benim fener nereye gitti ya? Bu mu? Yok. Ben bir bok görmüyorum ki ya. Nerede şu an? Aa! Ananı avradını.
Jumpscare yedin değil mi?
Kafa var burada dönüyor.
Nerede?
Bu. Burada bak.
Nerede?
Lan burada tam baktım yerde ha burada. Öldürüyor mu peki baktığımda dibine falan gir.
Ben şu an akıl...
Ananı! Patladı.
Ne oldu lan?
Patladı.
Alma onu.
Arkadaşlar video bu kadardı. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.